Öğreneceğiniz bir diğer kesit yöntemi bölgesel kesit. Bölgesel kesit bir eğri çizerek erittiğiniz alanı, genellikle montajlarda kullanılır, bu parçada değil. Montajda da kullanacaksınız. O alanı seçtiğiniz derinlikte, seçtiğiniz yöndeki derinlikte, mesela dersiniz ki ben derinliğin bu yönde verilmesini istiyorum. Misal. Ya da hiç derinlik vermeden direkt sayısal değer de verebilirsiniz. Ön izleme ile birlikte gösteriyorum size. 10 milim girdiğinde buraya kadar gösterir. Yani şu yüzeyden giriyor. Bakın giriş noktası burası. 10 milimde bunu gösterir. 20 milimde buraya gelir. Nereye geliyor görüyor musunuz? Bakın sarı çizgi parçanın üstten nereye gittiğinizi gösteriyor. 30 milimde şuraya, 40 milimde buraya ve bu şekilde eriterek size kesit alır. Kullanımı çok kolaydır. Bence de kesitler içerisindeki kullanımı en keyifli olandır zaten. Yapmanız gereken tek şey bu kesiti nereden alacağınıza izometrik görüntünün de yardımıyla karar vermek. Bölgesel kesitleri komutun ismi işinize mutlaka büyük montajlarda çok yarayacaktır. Mesela bir redüktörün içine doğru eritip de çalışan mekanizmayı sadece o bölge için göstermek teknik resminize bir görsel kalite katacaktır.